Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Sizlerle birlikte bugün Counter Strike'a kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ağ atabiliyoruz. Serverda bug var. Yeniden açıldı server. Çünkü dün kapalıydı. Dün yani kira ödeme zamanı gelmiş, ödememişler, kapatmışlar. Eskiden de ben böyle atmıştım bir iki sene önce. Böyle atıyorduk. Ama admin ağ değil bu. Gerçekçi ağ yani böyle. Anlatabiliyor muyum? Sonra işte velhasıl kelam böyle yani. Durum böyle. Sö- server sahibi oyuna girmesi lazım, yoksa e, biz ağ atmaya devam edeceğiz. Yani başçı başı. An- anladın mı? Başçı başı olduk abi burada. Neden böyle oldu lan bu? Şunu al.
Ben düz olmasını her şeyi çok seviyorum.
Baba. Bam! Gömdüm lazere. Şunu da şöyle gömüyorum o zaman. Hop bir dakika. İnsanlar atılmıyor ya. Lava bak, lava bana atıyor. Pezevenge bak. Oo. Ya. Ba hala atabiliyorum lan. Sır. Ay, Dust iki final.
Ne oldu?
Durum böyle. Ne?
Ne oldu ki?
Ne ne oldu? Server bölüm değişti. Hmm. Şimdi bunda şey alacağım bak. Aynen aynen. Ben bunun da skinini yaptım. Er, er... Az siktir. Ananı sikeyim. Abi. Oho, hook atamıyoruz. Atamıyoruz. Atamıyoruz bak, atamıyoruz.
Neden?
O emre aha, kullanmaya hakkınız yok diyor. Anneni sikeyim, böyle işin amına koyayım ben işte.
Sen o şeyi
Ananı sikeyim, gelme amına koyayım.
böyle değildi ki o şey.
Gelme orospu çocuğu. Böyle değil. Siktir git. Amına kodumun oğlu.
O silah böyle değil de hocam.
Ya abi ya. Atıyorduk ne güzel. Adam sikti bela. Sikti buladı ortalığı. Neyse arkadaşlar, şimdilik benden bu kadar. Görüşmek üzere. Bay bay, skin yapmıştım.